Burada meclisin birinci günü bazı konuşmalar yapılmış denetim raporu ile, denetim komisyonu raporu ile ilgili olarak. Bununla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Burada sunulan adı denetim raporu olan, hani mübarek'in germek istemiyorum ama içi iftira dolu olan ve özellikle kastı olarak hazırlanmış bir rapora karşı beyanlarımızı tek tek yazılı olarak hazırladık. Nerede arkadaşlar? Dağıtıldı. Evet, orada hepsinin tek tek cevabı var. Ben yine de bir şeyler söylemek istiyorum. Cevap verme Nihat. İftiraları göreceksin, anlatacağım. Anlatacağım iftiralar, oturduğun yerden cevap verme. Eğer benim söylediğimde hakaret var dersen yasal yollara başvursun. Ben iftira olarak adlandırıyorum. Hiçbirisi doğruyu yansıtmıyor. Bu kadar basit. Ya doğruyu yansıtmayan bir şeye de iftira denir. Bilindiği üzere belediye meclisinin Ocak ayı toplantısında seçimi yapılan Meclis Üye Denetim Komisyonu çalışmalarını konusunda uzmanlarının desteğiyle tamamlamış olup hazırladıkları raporu mevzuatına göre 31 Mart 2023 tarihine kadar sunmaları gerekirken süresini teslim etmemiştir. Gitmişler yazı işlerinden o tarihte teslim edilmiş gibi kaydalmışlar. Ancak 3 Nisan'da rapor verilmiş. Bu bir suçtur. Bununla ilgili gereği yapılacaktır. Rapor eleştirilerimiz, itirazlarımız saklı tutularak, çoğaltılarak mevzuatı gereği belediye meclisinin bilgisine sunulmuştur. Bu rapor, kamu görevlilerine isnat ve iftiralar içeren, en basit teknik ve uzmanlık bilgisinden dahi uzak, en önemlisi de denetimin temel etik ilkelerine aykırı şekilde hazırlanmış, denetim dönemini ve denetim komisyonunun yetki sınırını bilerek ve isteyerek aşmış bir politik öç alma aracına dönüştürülmüştür. Belediyemizin tüm iş ve işlemleri kamu görevlilerince yürütülmekte olup, bunların denetim ve inceleme süreci Sayıştay denetçilerince, mülkiye müfettişlerince, mahalli idareler kontrollerince ve diğer denetim elemanlarınca yapılmış ve yapılmaktadır. Ayrıca belediyemizin iş denetimi de söz konusudur. Şimdi bunlarla ilgili birkaç rakam vermek istiyorum size. Bizim dönemimizde yapılan iş ve işlemler hakkında yapılan şikayetler neticesinde inceleme soruşturma amaçlı gelen mülkiye müfettiş denetim elemanı yaklaşık 30'dur. Yani bizimle ilgili yapılan şikayetlere 30 tane müfettiş gelmiş. Bu rakama bilirkişiler dahil değil. Ayrıca sadece belediyemizde başından beri sürekli denetim yapan Sayıştay denetçisi sayısı ise 4'tür. Bizim eski dönemle ilgili yaptığımız 100'e yakın şikayet var. Eski dönemin iş ve işlemleri hakkında yaptığımız incelemeler, soruşturmalar neticesinde inceleme ve soruşturma amaçlı gelen mülkiye müfettişi, denetim elemanı ise yaklaşık 13'tür.
İş yapamaz hale getirmek, neyse oraları girmiyorum. Bakın, söylemek istediğim şu. 30 tane inceleme yapılmış ya da 30 mülkiye müfettişi 30 inceleme değil. Onlarca konuyu incelemişler. Bugüne kadar Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin savcılığa intikal etmiş tek bir dosyası yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla bu iddiaların hepsinin iftira olduğu açıktır. Biraz sonra da göstereceğim. Nihat cevap vermiyor mi? Zaten vermeyen namussuz ve şerefsiz diyecektim, vermişsin. Oradan cevap verme yalnız bana. Savcılığa intikal edenden derdim şu, herhangi bir eleman hakkında bir sürü şikayetleri zaten savcılığa gidiyor. Açılmış bir tek dava yok. Sadece eski döneme ait bu hafta Dikmen Vadisi ve Halk Ekmek'teki yolsuzluktan iki tane dosya geldi eski döneme ait. Belediye yönetimini devraldıktan sonra merkezi idarenin ve belediye meclisinin sayısal üstünlüğü olan grubunun yaptığı engellemeler ile denetimler başka bir toplantının konusudur. Bakın, belediye meclisinin denetim komisyonu yetkisi açıktır. Bu yetkinin sınırına ilişkin birkaç cümle kurmak istiyorum. Meclis Denetim Komisyonu ancak bir önceki yılın iş ve işlemlerini denetleyebilir. Mevcut komisyon 1 Ocak 2022 31 Aralık 2022 tarihleri arasındaki iş ve işlemleri denetleyebileceklerdir. Oysa 2020 yılında ihalesi yapılan ve sonuçlandıran lahit ve lahit kapağı alım işi ihalesinin raporda bulguya bağlanması, denetim komisyonunun denetim döneminin dışına çıktığının en bariz kanıtıdır. Ayrıca şimdi biraz sonra da göstereceğim, bununla ilgili yetki sınırı aşıldığı için savcılığa başvurulacaktır. Bu şeyin dosyasını açalım şimdi. Ben buradan görebilecek miyim? Açın. Lahit dosyası ne olmuş, kim ne demiş hep beraber bir bakalım. Açın. Perdeyi indirseniz daha iyi olacak. İniyor mu perde? Peki.
Önce haberlere bakalım. Evet arkadaşlar, hakkımızda gazetelerde yazılanlar ve sosyal medyada yazılanlara bakıyorum. Mübarek Ramazan günü bakmanızda fayda var. Örnek ihalesi usulsüz çıktı. Biraz çabuk olun. Geldi mi? Okunuyor mu arkadaşlar? Örnek ihalesi bile usulsüz. Örnek ihalesi gene usulsüz. Eski belediye başkanı bir tanesi de lahit ihalesi deyip bizi yolsuzlukla suçluyor. Devam et. Çok haber var. Bu kadar mı verdiniz? Böyle yüzlerce haber yapıldı. Bu da belediye meclisinden birkaç defa konu edildi. O İl İdare Kurulu, ondan önce müfettiş raporu. Bunun üzerine müfettiş geliyor arkadaşlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nca gerçekleştirilen nokta nokta sayılı lahit ve lahit kapağı alım içinde açık ihale usulü uygulanması gerekirken pazarlık usulü uygulandığı iddialarıyla ilgili olarak Covid dönemi olduğu için diyor, çok detayına girmeyeceğim. 4480 sayılı isimlere girmiyorum. Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanunun 3 ve 6. maddeleri uyarınca soruşturma izni verilmemesine. Bunu müfettiş inceliyor arkadaşlar. Bu ekranda değil, isteyene verebilirim. Ondan sonra bu karara itiraz ediliyor. Bu konudaki itiraz İl İdare Kurulu'na gidiyor. Ankara Valiliği İl İdare Kurulu kararı, o da ekranda görüyorsunuz. Ankara Büyükşehir, burası yalnız çok önemli. Ankara Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı tarafından 2017 yılında yapılan lahit ve lahit kapağı alım ihalesinde 2020 yılı Aralık ayına güncellenmesiyle oluşturulan KDV hariç 36 milyon vesaire tutarındaki maliyete göre düşük kaldığı, ayrıca lahit birim fiyatının 395 TL adet, 2020 Aralık ayıyla güncelleşmiş fiyatının 770 TL adet gerçekleşen lahit kapağı birim fiyatının 39 lira, 2020 yılında işte güncellenmiş fiyatının 77 lira olduğu ve düşük rakamlarda kaldığı diyor ve sonuç itibariyle soruşturma izni verilmemesine diyor arkadaşlar. Ha, buradaki asıl anlatmak istediğim ne? Burada anlatmak istediğim başka. Buradaki Mezarlıklar Dairesi biliyorsunuz ihale yapılırken bir önceki yapılan ihaledeki yaklaşık bedel baz alınır. 2017 yılında Güncellenmiş fiyatla 2017 yılında 773 lira lahit. Lahit kapağı 77 lira. 4 sene sonra biz ihale yapmışız daha düşüğe. Aradaki fark prim olduğu için nereye gitmiş? Belediyenin şirketi Metropol AŞ'ye. Buradan bütün Ankara huzurunda soruyorum. 2017 yılında yapılan bu pahalı ihaledeki fark kimin cebine gitti? Çalmışlar, hırsızlık etmişler, belediyeyi soymuşlar. Özeti budur. Sana ne ya? Sana ne? Sana ne? Bak müdahale etme oradan. Ben bağırırım. Hırsızlara bağırırım. Hırsızlara bağırırım. Hırsızlara bağırırım. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Geçin. Arkadaşlar bak böyle yaparsanız ara veririm. Ara veririm. Evet, hırsız sizsiniz dedim. Bu hırsızın cevabını alacaksın. Şimdi edebin fazlası var bizde. Otur yerine, edebin fazlası var. Yaşından utan. Otur yerine. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Yine arkadaşlar aynı işlerle ilgili olarak bunu Ankara halkına duyurmak için söylüyorum. Su sayacı vurgunu diye haberler yaptılar. Sizden mi şey alacağım ya, konumuzla ne alakası var diye. Aç göster su sayacını. Evet, 25 milyonluk hepsini göstereceğim. Hepsini göstereceğim. 25 milyonluk kazık diyor. Fatih Ünal, Sayın Mansur Yavaş niye susuyor diyor. Devam et, başka ne varsa daha ağırları var. Fatih Şahin, sadece iş bilmez ve beceriksiz değil, vurguncu ve soyguncusun da. Bana diyor bunu. Doğru diyenin şerefine başlarım. Şerefsizlik yapmasın onu diyen. Şimdi söyleyen şerefsizlik yapıyor.
Evet arkadaşlar, denetim raporundaki iftiralar anlattıkça hakkımızda yapılan iftiraları savunmamıza da izin vermiyor. Yani buraya çıkıp saatlerce iftira edeceksiniz. Saatlerce iftira edeceksiniz, cevap verdirmeyeceksiniz. Bağırmayın. Bağırmayın. Devam ediyorum. Evet, sayacı ihalesini devam et. Devam et. Ya işte başta lahit iftira çıktı. Lahit iftira çıktı. Otur yerine. Evet, sayaç ihalesi geldi. Sayaç ihaleyle ilgili müfettiş de geldi, inceledi. Bununla ilgili de yüzlerce haber yapıldı. Belediye meclis üyeleri dahil. Sizin dönemde gelen müfettiş soruşturmaya izin verilmemesine dedi. Biz Ankara'da sayaç soygununu kimlerin yaptığını çok iyi biliyoruz. Evet, bir tane daha var. Bu demin 4 tane el kol işareti yapmayalım. 4 taneden bakın bir tanesi kitle bebek vurgunu. Bunun da mülkiye müfettişi geldi, inceledi. Geç. Geç. Ya ne konuşacağım size mi soracağım? Faaliyet raporunda ben her şeyi konuşurum. Şimdi çıkıp ne konuşacaksın faaliyet raporunda? Daha gelecek. Denetime gelecek daha. Denetime gelecek. Evet, gene faaliyet raporunun neresinde? Önce denetimi bitireyim.